Hakkari genelinde 2016'dan bu yana toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasaklanmaktadır. Bu yasakların temeli Gösteri ve Yürüyüş Toplantıları Kanunu ve İl Özel İdaresi Kanunu'nun bazı maddelerine dayanmaktadır. Toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılacak her alanda, yani her sokakta, her parkta, şehrin genelinde bu yasak geçerli hale geliyor ve 15 gün süreyle devam ediyor. 25 Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı kadınlar yürüyüş yapmak istediler. Bu yürüyüş sonunda yapılmak istenen, yani HDP önünde yapılmak istenen açıklama yine polisin baskısıyla engellendi. Kadınlar şiddet görerek HDP binasına zorla sokuldu. Yine en son geçtiğimiz gün 27 Kasım'da da Yüksekova genelinde yapılmak istenen yürüyüş engellenmeye çalışıldı ve engellendi. Valilik 36 saat süren bir yasak ilan etti. Kesintisiz bir şekilde süren bu yasaklar temel olan, yani çekirdek olan insan haklarının ihlaline neden oluyor. Şimdi durup baktığımız zaman da yasaklanan eylemlere baktığımız zaman genellikle HDP'nin yapmak istediği basın ve gösteri yürüyüşleri engelleniyor. Yani verilen bu yasak hem anayasaya hem İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Özellikle 27 Kasım'da süren 36 saatlik yasaklamayla ilgili Özgürlük İçin Hukukçular Derneği olarak biz idareye karşı dava açmış bulunmaktayız. Vatandaşların uğramış olduğu bu hak ihlaline karşı hukuki olarak mücadelemizi vermekte ve bu durumun, bu ihlalin yaşanmaması için elimizden gelen, yani hukuki açıdan elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz ve sürecin takipçisi durumundayız.